Top ortada kalıyor ya. Tam böyle sen bir şey çıkarabilir düşüncesiyle gittiğin yerde tük düdük geliyor. Faulü bu tarafa veriyor. Faul bekliyorsun, daha önce çalınıyor. O bugün çalınmıyor. Hissediyorsun onu.
Rafa üç tane top kaptırdı. Üç tane faul çaldı.
Hissediyorsun onu.
Hiçbir tanesinde faul yoktu. Hem de nerede biliyor musun?
Abi Yasin Kol, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Beklediğimden çok iyi maç yönetti ha.
Kıyım kıyım dediğiniz pozisyonda bariz gol yüzde yüz, yabancı Polonyalı var, kırmızı kart çıkarttırdı.
Ama bir şey
Semih arkadan tekme salladı. Semih'in pozisyonuna faul bile çalmadı.
faul bile çalmadı.
Yani ben anlamadım neyin kıyımı?
Ha sen Yasin Kol'dan ne bekliyorsun?
Çaldı çaldı. Faul çaldı o pozisyonu Davinson Sanchez'e.
Hayır neyin kıyımı?
Ya nasıl kıyım?
İşte ben de diyorum ya nasıl kıyım?
Hayır ne kıyımı? Hayır ya sen ne demek istiyorsun?
Ersin bak.
Ben seni anlamıyorum ki.
Abi ben sizi anlamıyorum, sen diyorsun.
Kıyımı anlamıyor. Kıyımı anlatım. Ersin bak şöyle, takdir hakkı diye bir şey var.
Yasin Kol bugün Galatasaray'a kıyım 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 yaptı diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum ben?
Evet. Ufak pozisyonları hep Beşiktaş lehine kullandı diyor.
Var. Bunlar oluyor Ersin. Yani bugün maçı aldı buradan buraya verdi demiyorum Yasin Kol'u.
Ben ben çok çok
Ama iç saha takdir hakkını gördüm ben bugün Yasin Kol'dan.